Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlilik büyüsü. Eğer ki çok evlenmek istediğiniz biri varsa, bu kişi size yaklaşmıyorsa onu bu yola sevk etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Aslında üzerindeki kaygıları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya da arkadaşınızın adı, doğum tarihi ve anne ismi yazın. Daha sonra bu kağıdı toprağa gömün. Kısa bir süre içinde etkilerini göreceksinizdir. Kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem cezaevine girmiş olan birinin huzurlu, mutlu olmasını sağlamak için yapılacak olan bir işlemdir. Kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini buraya yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. Ona faydası olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve dediklerimi yapın. Bilgisayar çıktısını alın. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.